Aşağıda bazı nükleotitleri eksik bir D N A molekülü verilmiştir. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur? Birinci ipliğe baktığımızda şöyle sitozinle başlayıp şöyle dönen bir yapı olduğunu gözlemliyoruz. Bunu net görebilmek adına arkadaşlar böyle yazdım. Birinci iplik, ikinci iplik. Birinci iplikte sitozin, guanin, timin, timin, sitozin ve birinin verilmediğini gözlemliyorum. İkinci iplikte ise bakın şuradan başlıyorum. Şöyle sitozin, adenin, adenin yine şurada verilmeyen bir bazımız var. Tamam mı? Şimdi öncelikle kendini bir tamamlayalım. Sitozin varsa karşısında ne olmalı? Guanin olmalı. Sitozin varsa yine guanin olmalı. Burada timin varsa ne olmalı? Adenin olmalı. Şimdi devam ediyorum. D N A molekülünün kendini tamamlayıp bir kez eşlenmesi için beş guanin nükleotidine ihtiyaç vardır demiş. Öncelikle kendini tamamlaması için iki tane guanin nükleotidi kullandım mı? Evet. Peki bir de eşleseydi, eşlediğinde yani ne olması gerekiyor arkadaşlar? Şöyle düşünün, eşlediğinde her iki iplikçik de eşlediğinde neye ihtiyacımız var? Sitozinlerin karşısındakine ihtiyacım var. Bakın sitozinin karşısına guanin gelecek. Bir burada. Sitozinin karşısına yine guanin geldi. iki burada. Bir de burada var üç. Doğru mu? Yeni sentezlenen D N A. Bakın bunlar sonra yeni bir D N A olacak. Tamam mı? O zaman üç tane de yeni sentezlenen D N A'da ben guanin kullandım. Yani beş tane guanin nükleotidine ihtiyacım olacaktır. Doğrudur. Birinci iplikteki eksik tamamlandıktan sonra birinci iplikteki pirimidin pürin oranı ikidir demiş. Sadece arkadaşlar şuraya alıyorum. Pirimidin dediğimiz ne, yapı neydi? Pirimidin dediğim yapı benim sitozin artı timindi. Pürin dediğim yapı ise guanin artı adenindi. Tamam mı? O zaman pirimidinim ne benim? Bakalım e, burada bir, iki, timini sayıyorum. üç, dört. Toplam sayıyı alıyorum arkadaşlar. Guanin artı adeninde ne oldu? iki. O zaman oranım ne oldu? iki. Yani doğrudur. Eksikler tamamlandıktan sonra D N A molekülünde on beş zayıf hidrojen bağı kurulur demiş. Doğru mudur arkadaşlar? Bakalım şimdi. D N A molekülümüzde guanin ile sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı olacak. Yine burada da üçlü olacak. Adenin ile timin arasında ikili, timin adenin ikili, guanin sitozin üçlü, adenin timin ikili. E, toplam baktığımda arkadaşlar ne olacaktır? Saydığımda üç, altı, dokuz, dokuz artı altıdan on beş oldu. O zaman bu da doğru. Birinci zincirden sentezlenen m R N A'da G C A, A G U kodonları bulunur. Doğru mudur? Bakın şöyle, bunu ben kod olarak aldığımda genetik şifrem buysa ne olacaktır? m R N A bundan sentezlendi. G, C, A, A, G, adeninin karşısına timin gelmeyecek. Ne olacak? Urasil gelecektir. Yani yeni e, kodonum bu olacaktır arkadaşlar. m R N A'da sentezlenen. O zaman bu ifadem de doğru olacaktır. Yani cevabım E şıkkında doğru olarak verilmiştir. Bir genin yapısında bulunan bağ çeşitlerinden hangileri nükleozitin de yapısında bulunur demiş. Şimdi nükleozit dediğimiz yapı neydi? Baz ve şeker ikilisiydi. Tamam mı? Baz ve şeker arasında ne bulunuyordu arkadaşlar? Sadece bunun arasında glikozit bağı bulunuyordu. Tamam. Zayıf hidrojen bağı dediğimizde zayıf hidrojen bağı nükleotitler arasında nükleotitler arasında bağ oluşuyordu. Bu nükleozitte bulunmuyor tabii ki de. Ester bağı dediğimiz yapı, yapıda şekerle fosfat molekülünün arasında burada ester bağı bulunuyordu. O yüzden bizim fosfatımız olmadığı için nükleozit yapısında ester bağımız da yok. Fosfodiester dediğimiz yapıda da nükleotitler arasında şöyle birinde işte şeker molekülü ile diğerinin fosfat molekülü arasında gerçekleşen bağ da fosfodiester bağıydı. O yüzden yine nükleozitin yapısında da bulunmayacaktır. Cevabımız yalnız ikidir. Bir gendeki deoksiriboz sayısının saptanmasıyla gende bulunan niceliklerinden hangilerine ulaşılabilir? Şimdi eğer ki ben deoksiriboz sayısını biliyorsam deoksiriboz sayısı kadar ne bulunuyordu? Ne demiştik? Fosfat bulunuyor, bulunur demiştik. O zaman deoksiriboz kaç tane varsa, örneğin beş yüz tane deoksiribozum varsa beş yüz tane de fosfatım olmalı. Tamam mı? Yani neyi biliyorum ben? Fosfat sayısını biliyorum. Bunu aldım. Adenin nükleotit sayısını bilebilir miyim? Bir D N A'nın yapısında kaç tane adenin olduğunu bilemem arkadaşlar. Bu olmadı. Azotlu organik baz sayısını bilebilir miyim? Evet, kaç tane azotlu organik bazımın, yani toplam sayı olarak düşünüyoruz bunu. Toplam sayısını bilebilirim. Çünkü bu da toplam nükleotit sayısını verecektir bize. beş yüz tane de e, nükleotit olacaktır. Tamam mı? Ama ben bunun içerisinden işte adenin, guanin, sitozin ya da timinin kaçar tane olduğunu söyleyemiyorum. Bu da oldu. Zayıf hidrojen bağ sayısını bilebilir miyim? E ben kaçar tane bunların olduğunu bilmiyorsam buna ulaşabilir miyim? Hayır. Çünkü adeninle timin arasında ikili bağ olacak. Guaninle sitozin arasında da üçlü bağ olacak. O zaman zayıf hidrojen bağ sayısını bu azotlu bazlardan kaçar tane olduğunu bilmediğim için bunu da bilemeyeceğim. Cevabım bir ve üç olan B şıkkı olacaktır.
D N A replikasyonu sırasında grafiklerdeki değişimlerden hangileri gerçekleşir? D N A replikasyon tepkimesi bir sentez tepkimesidir arkadaşlar. Bu sentez tepkimesinde de ne kullanılacaktır aslında? A T P kullanılması gerekmektedir. Yani bir enerji ihtiyacı durumu söz konusudur. O zaman A T P miktarı zamanla azalır dersek bu grafik bizim için doğru olacaktır diyoruz. Peki su miktarı artar mı? Evet, sentez tepkimesinin sonucunda büyük bir molekül olan D N A molekülü oluştu ve açığa da su çıktı. Bu da doğrudur. D N A polimeraz miktarı zamanla azaldığını göstermiş. Şimdi D N A polimeraz neydi? D N A sentezlenirken e, yeni sentezlenen zincirin ucuna nükleotit eklemesi yapıyordu. Fakat bu bir enzimdir arkadaşlar. Enzimse enzimin miktarı neydi? Sabit kalmıyor muydu? Değil mi? Miktar sabit değişmeden çıkıyordu. O zaman bu yanlış bir grafik oldu. Deoksiriboz miktarının arttığını söylemiş. Replikasyon sırasında ortamda bulunan şekerleri kullanacak yeni zincir sentezinde. E o zaman deoksiriboz şekerini kullanması gerekir. Yani artması değil azalması gerekmektedir arkadaşlar. Bu grafiğimiz de yanlış oldu. Cevabımız bir ve iki olan A şıkkıdır. Bir D N A molekülü ile ilgili hazırlanan çalışma kartlarındaki bağıntıların hangileri doğrudur? Adenin bazının guanin bazına oranı birdir demiş. Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü bir D N A molekülünde ne kadar adenin varsa eşit sayıda timin molekülü bulunacaktır. Yanlış bir ifadedir. Pürinlerin pirimidinlere oranı birdir demiş. Şimdi pürin dediğimiz yapılar nelerdi? Adenin ve guanin bazları iken pirimidin dediğimiz bazlar da sitozin ve timin bazlarıydı. Şimdi hiçbir şey bilmiyorsunuz diye düşünüyoruz. Adeninden on tane varsa timinden de on tane olmalı. Guaninden yirmi tane varsa sitozinden de yirmi tane olmalı. E, oranladığınızda ne geliyor arkadaşlar? bir geliyor. Bakın bu tarz şeyleri bilmenizde fayda vardır. Pürinlerin pirimidinlere oranı birdir arkadaşlar. Bu ifade doğrudur. Fosfat grubunun deoksiribozu oranı birdir demiş. Doğru mudur? Her nükleotitte ne bulunuyordu? Şeker bulunuyordu ve şeker sayısı kadar da ne bulunmalıydı? Fosfat bulunmalıydı. O zaman ne olacaktır? Oranladığımda bir doğru olacaktır. Pirimidinlerin fosforik asit oranı ikidir demiş. Şimdi pirimidin dediğimiz yapı neydi? Sitozin, timin yazdık burada. Örneğin dedik ki sitozin, timin nedir? Yine örnek verdik. İşte on tane bundan var, yirmi tane de bundan var dedik. Tamam mı? Toplamda bu. E peki ben D N A molekülünün tamamını düşündüğümde ne olmalı arkadaşlar? yirmi tane de yine adenin olmalı mı? Evet.
Yani on tane de guanin olmalı. E, toplam nükleotit sayısı kadar fosforik asit olmalı mı? Evet. O zaman ne olmalı burada? otuz buradan, otuz buradan altmış. Yani toplamda fosforik asit sayım altmış olmalı. O zaman otuzun altmışa da oranı ne olacaktır? bir bölü iki olacaktır. O zaman bu ifadem de doğrudur. Tamam. Yani cevabım ne oldu? iki, üç ve dört olan E şıkkı oldu. Ökaryot hücrelerde bulunan yapılarından hangilerinde D N A ve R N A molekülleri birlikte bulunur? Şimdi çekirdekte, mitokondride ve kloroplastta bu yapıların hepsinde D N A ve R N A bulunduğunu biliyoruz arkadaşlar. Fakat ribozomun yapısına baktığımızda ribozom protein sentezinden sorumlu bir organeldi aslında. Zarsız bir organeldi ve D N A molekülü içermiyordu. Sadece R N A molekülü içerebiliyordu. Birlikte bulunan yapıları sorduğumda da bir, iki ve üç doğru cevabımız olacaktır. Bir araştırmacı dört bin nükleotitlik D N A molekülünün birinci ve ikinci ipliğindeki bazı nükleotit sayılarını aşağıdaki gibi tespit ediyor. Buna göre aşağıdaki bağıntılardan hangisi yanlıştır? Şimdi birinci iplikte dört yüz timin yedi yüz sitozin vermiş ki buraya yazdım arkadaşlar hızlı olması adına. İkinci iplikte de altı yüz timin üç yüz sitozin verilmiş. altı yüz timin üç yüz sitozin. Guanin adenin oranı bir bölü ikidir demiş. Bakalım. Öncelikle boşlukları tamamlayalım. Burada birinci iplikte dört yüz timin varsa ikinci iplikte de ne olacaktır? Karşılığında adenin olacaktır dört yüz adet. İkinci iplikte altı yüz timin vardı. O zaman birinci iplikte ne olacaktır? altı yüz adenin olacaktır. Birinci iplikte yedi yüz sitozin vardı. O zaman karşısına guanin moleküllerinden yedi yüz gelecektir. İkinci iplikte üç yüz sitozin varsa o zaman birinci iplikte de üç yüz guanin olacaktır diyoruz. Şimdi guanin adenin oranı bir bölü ikidir demiş birinci iplik için. Bakalım guanin neydi? üç yüz. Adenin neydi? altı yüz. E, oranladığımızda ne geldi? bir bölü ikidir. Doğru bir ifadedir. Birinci iplikteki adeninin ikinci iplikteki adenin oranı üç bölü ikidir demiş. Burada ne var arkadaşlar? altı yüz. İkinci iplikte ne var? dört yüz. O zaman altı yüz bölü dört yüz dediğimizde her ikisini de iki yüz ile sadeleştirdik. Ne oldu? üç bölü iki oldu. Bu da doğru bir ifadedir. D N A molekülündeki pürin pirimidin oranı birdir. Bunu söylemiştim arkadaşlar. Pürinlerin pirimidinleri oranı birdir. Bu doğru bir ifadedir. Peki hocam pürin pirimidin neydi dersek, pürinler adenin ve guanin moleküllerini içeriyordu. Pirimidinler ise sitozin ve timini içeriyordu. Toplamları da arkadaşlar ne olacaktır? Oranladığımızda bir olacaktır. Bu sabittir.
D N A molekülünde toplam beş bin zayıf hidrojen bağı bulunur demiş. E, doğru mudur? Adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı bulunurken sitozinle tim, guanin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı bulunmaktadır. O zaman sayılara baktığımızda arkadaşlar dört yüz molekül vardı. İkili zayıf hidrojen bağıyla şuraya yazıyorum. dört yüz çarpı iki diyeceğiz. Yani sekiz yüz zayıf hidrojen bağı burada. altı yüz çarpı iki diyeceğiz. Ne gelecek arkadaşlar? bin iki yüz buradan gelecek. yedi yüz çarpı üç diyeceğiz. Yani buradan da iki bin yüz gelecek. Ve üç yüz çarpı üç dediğimizde de ne gelecek arkadaşlar? dokuz yüz zayıf hidrojen bağı da buradan gelecek. Ve topladığımızda da ne gelecek buradan? beş bin zayıf hidrojen bağı içerdiğini gözlemliyoruz. O zaman bu ifade de doğru oldu. E şıkkına bakıyoruz. İkinci iplikteki adenin timin oranı birdir demiş. Adenin neydi? dört yüz. E, timin neydi ikinci iplikte? altı yüz. E, dört yüzün altı yüz oranı ne olacaktır? iki bölü üç olacaktır. Yani bu ifade yanlıştır diyoruz. Bir araştırmacı bir nükleik asit ile ilgili, e, bilgilerini elde ediyor. Buna göre elde edilen bilgilerden hangileri bu nükleik asitin D N A olduğunu kanıtlar? Şimdi zayıf hidrojen bağı taşıdı. Zayıf hidrojen bağı arkadaşlar deyince aklınıza direkt D N A geliyor olabilir. Fakat R N A'larda da bulunabiliyor. Örneğin bakın T R N A'yı örnek verdiğimizde normalde bu tek bir zincirdi. Fakat katlanmalar yapıyordu ve katlanmalar yaparak ne oluyordu? Şöyle bir yapı oluşturuyordu. İşte buradaki nükleotitler arasında da aslında zayıf hidrojen bağları kuruluyordu. O yüzden burada R N A'da da bulunabilir. Bu kanıtlamaz. Devam ediyoruz. Fosfat sayısının nükleotit sayısına eşit oldu. E, fosfat sayısı D N A'da da R N A'da da e, nükleotit sayısına eşit olacaktır. O zaman bu da D N A olduğunu kanıtlamadı. Pürin baz çeşitlerinin tamamını taşıdığı. Pürin bazları nelerdi? Adenin ve guanin de. E, adenin ve guanin azotlu organik bazları hem D N A'da hem R N A'da bulunmaktadır. O zaman bu da D N A olduğunu kanıtlamayacaktır. Pentoz şeker olarak deoksiriboz taşıdığı diyor. E, deoksiriboz sadece D N A molekülünde bulunmaktadır. R N A'da bulunmaz. R N A'da riboz şekeri bulunacaktır diyoruz. O zaman bu ifade D N A olduğunu kanıtlayacaktır. Yani cevabımız yalnız dört. Aşağıdaki şekilde bir nükleotitin yapısı gösterilmiştir. Buna göre X ve Y ile gösterilen bağlar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Azotlu organik bazla beş karbonlu şeker arasında ne bulunuyordu arkadaşlar? Glikozit bağı bulunuyordu. Ve beş karbonlu şekerle fosfat arasında, fosforik asit arasında da ne bulunuyordu? Ester bağı bulunuyordu. Unutmayalım. Cevabımız E şıkkıdır.
D N A ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Ökaryot hücrelerde doğrusal, prokaryot hücrelerde halkasal bir yapıya sahiptir. Ökaryot hücrelerde D N A'mız çekirdek, mitokondri ve kloroplastta bulunuyordu ve doğrusal bir yapıdaydı. Prokaryot hücrelerde de neydi? Sitoplazmada bulunuyordu. Burada da halkasal bir yapıya sahipti. Bu ifadeniz doğru olacaktır. Fosfat grupları D N A molekülünün asit özellik kazanmasını mı sağlar? Evet arkadaşlar, fosfat gruplarını ne diyorduk hatta? E, fosforik asit de diyorduk. Bu da D N A molekülünün asit özellik kazanmasını sağlayacaktır diyoruz. İki zincir birbirine antiparalel uzanır diyor. Bu ifademiz de doğrudur. Neden dersek arkadaşlar şöyle, birbirlerinin tamamlayıcısı olması adına birinde fosfat grubu varken karşı zincirde hidroksil grubu bulunacaktır. Yine burada fosfat olacaktır ve burada da hidroksil olacaktır. Yani zincirler birbirlerini tamamlayacaklar. Bu yüzden de bu duruma biz antiparalel uzanma diyoruz. Canlıların tamamında çekirdekte yer alır diyor. Biraz önce söylemiştik. Prokaryotlarda sitoplazmada bulunacaktır. O yüzden tamamında ifadesi bizim için yanlıştır diyoruz. Cevabımız bir, iki ve üç olan D şıkkıdır. Aşağıdaki grafiklerde bir hücrede D N A replikasyonu sırasında sitoplazmadaki iki molekülün değişimi verilmiştir. Replikasyon sonucu oluşan bu D N A molekülü ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Şimdi başlangıçta bakın bin beş yüz fosfat bulunurken replikasyon sonrası yedi yüze inmiş. Yani ne yapılmış aslında? sekiz yüz, e, fosfat kullanılmış. Bu ne anlama geliyor? sekiz yüz fosfat kullanıldı, sekiz yüz tane şeker kullandım, sekiz yüz tane toplam nükleotit sentezi gerçekleştirdim anlamına geliyor. Tamam mı? Sonra bin tane timinim varmış ve şu an dokuz yüz timin kalmış. O zaman ne yaptım? yüz tane timini kullandım. E peki bu ne anlama geliyor? yüz timin kullandıysam yüz tane adenin olacak karşısında. Ve toplam sayım bakın sekiz yüz nükleotitim vardı. yüz, yüz de burada iki yüzünü kullandığımda altı yüz kaldı. altı yüzde ne yapacağım? üç yüz o zaman sitozin olmalı. üç yüzü de guanin olmalı. Adeninle timin arasında ikili bağ vardı. Guaninle sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı bulunmaktaydı. Şimdi soruya dönüyorum. sekiz yüz deoksiriboz şekeri içerir. Doğru mu? Bakın ne dedik? sekiz yüz fosfat varsa sekiz yüz şeker bulunacaktır. Doğru bir ifadedir.
Toplam zayıf hidrojen bağ sayısı bin yüzdür. Ne yapıyorduk? İşte bunlar arasında ikili bağ varsa yüz çarpı ikiden iki yüz zayıf hidrojen bağı buradan geldi. üç yüz çarpı üçten de buradan da dokuz yüz zayıf hidrojen bağı geldiğinde toplam bin yüz zayıf hidrojen bağı olduğunu buluyorum. Tek zincirde dört yüz nükleotit bulunur. Bakın ne buldum? İşte tek zincirde ne oldu? Bunun karşısına bu geldiğine göre her ikisine de dört yüz nükleotit bulunduğunu gözlemleyebiliyorum. Replikasyon sırasında üç yüz sitozin nükleotidi kullanılır diyor. Bakın üç yüz sitozin nükleotitini e, sentez tepkimesinde kullanmış oldum replikasyon sırasında. Ne oldu o zaman? Bu ifadem de doğru oldu. Cevabımız bir, iki, üç ve dört olan E şıkkıdır. mRNA molekülleri ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Bir mRNA zinciri aynı protein sentezi için tekrar tekrar kullanılabilir. Şimdi mRNA neydi arkadaşlar? Mesajcı R N A'ydı. Yani aslında görevi genden aldığı kodları sitoplazmaya yani ribozoma taşımaktı. Tamam mı? Bu yüzden de eğer ki hücrenin ihtiyacı varsa mRNA'ya, işte mesajı taşıdıktan sonra e, tekrar tekrar birkaç kez kullanılabiliyor. Bu doğru bir ifadedir. mRNA'daki üçlü nükleotitlere kodon denir. Evet, bu kalıp zincirden alıyordu. D N A'dan aldığı bilgiye burada kod diyorduk, genetik şifre diyorduk. Bunun mRNA'ya taşındığında bu olaya biz kodon diyoruz. Bir hücrede en fazla altmış dört kodon bulunur diyor. En fazla altmış dört kodon bulunmuyor. Çünkü neydi? Aslında dört çeşit nükleotitimiz vardı. Bundan ne oluyordu arkadaşlar? altmış dört çeşit bulunuyor. Fakat altmış dört değil, diyoruz ki üç çeşidi amino asit kodlamaz. Bunlar neydi? Stop kodonlarıydı değil mi? Yani U G A, U A A ya da U A G gördüğünde dur emrini veriyordu. O yüzden de amino asit kodlamıyor arkadaşlar. Bunu kabul etmiyoruz. Farklı canlı türlerindeki kodon çeşitleri birbirinden farklıdır demiş. Bu ifademiz yanlış olacaktır. Çünkü farklı canlı türleri bile olsa eğer ki burada A U G kodonunu görüyorsa bitmiştir arkadaşlar. Yani bu diyor ki artık başlama kodonudur, metiyonindir ve e, başla emrini veriyor. Tamam mı? Farklı canlı türleri olması bizim için önemli değildir. Farklılık arz etmez. Cevabımız bir ve iki olan A şıkkıdır.